Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 530S'in ufak bir tanıtım videosunu çekeceğim. Yani parça listesi falandır filandır. Hemen geçiyorum çünkü bu bisiklet artık gidecek yani. Tamamı gitmeyecek de sadece kadro şok olarak gidecek bir arkadaşa. Hemen başlayayım şöyle. Nereden başlasak? Ön taraftan başlayalım. Gidon stok gidon. Ecik, Allah kahretmesin. Gidon boğazı Between 35. Top cap böyle Spider-Man'li bir şey. Ondan sonra elcikleri söyledik mi hatırlamıyorum. Elcikler de stok. Şöyle Rainbow bir tane vidam var sadece. Ön fren kolu Deore XT M8000. Arka fren kolu da M8100. Biraz çıtır hasarlar çünkü Uludağ'da düştüğümde yamuldu. Maşam Rakşak 35 130 milim. Ön diskim Hoptech tek mi deniyordu tam hatırlamıyorum. 203 milim. Ön kaliperim SLX modelini tam hatırlamıyorum. Jant çemberleri DT, yani hop gibi gözüküyor yani. Ama duruşu güzel. Yani ben sticker yapıştırdım. Ön lastiğim Maxxis Minion DHF. Arka lastik DHR, o da Minion. 250'ye 240 amber yanak. Ön göbeğim Hassens 7 Pro. Arka göbeğim de Hassens 7 Pro. İkisi de Rainbow. Onun harici pedallarım Impact. Ayna kol Shimano Deore M8100 olması lazım. Şokum bütün 530S'lerde olan SR Center Radon. Radon veya Radon. Herkes Radon diyor. Arka kaliperim Shimano Deore M8100. Arka diski TG Bartu abi hediye etmişti. Onun harici başka ne kaldı? Selam stok. Aktarıcım, hemen döndürelim bisikleti. Aktarıcım Rockrider'ın kendi aktarıcısı. Microsoft, Microshift, Microsoft bilgisayar. Onun harici çok da bir şey kalmadı ya. Biraz hızlı anlattım ama duruşu bu şekilde. Duruşunu ben beğeniyorum açıkçası ya. Sağlam bir duruşu var.
Yani vites sistemim şu ayna kol hariç her şey stok zaten. Şunun rengini görürsünüz yani, zincir mincir artık renk değiştirdi. Şöyle birkaç tane ufak grup var jantlarda. Yani bu şekilde şöyle sticker da var bir tane. Freeride kafası. Eskiden daha çok sticker vardı da malum olaylardan dolayı sökmek zorunda kaldım. O olaylar da hiç iyi sonuçlanmadı. Bilenler bilir. Bu şekilde yani bisiklet. Bir hap sesi veririm sizin için. Bu bisikletle son videom. Yani bunun harici bir Uludağ videosu atacağım. Bunun hakkında bu bisikletle gelen videolarda stok videolar olacak yani. Bakalım neye geçeceğiz, ne yapacağız. Her şey kader kısmet. Bu şekilde arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.